Alo. Kürşat abi merhaba.
Merhaba.
Ben Altınordu takım kaptanı Sinan Osmanoğlu.
Oy Sinancığım, nasılsın? Efendim?
Merhabalar Emin abi, ben Kerim Alıcı Altınordu'dan.
Buyur Kerim Bey.
Bir halini hatırını soralım dedik amcam, nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Size nasılsınız?
Merhaba Nedim amca, ben Altınordu'dan Muzaffer Kocaer.
Buyur birader.
Nasılsın Nedim abi, iyi misin?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim amcam, nasıl geçiyor günlerin?
Altınordu'dan Yusuf Yalçın.
Oo, merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız?
İyiyim Hasan amca, sen nasılsın?
Çok çok teşekkür ederim.
İyiyim amcacığım. Nasıl keyfin? Nasıl sağlığın?
İyi vallahi, evdeyiz abi, biz kapalıyız ya.
Tamam ya. Bir isteğiniz, bir arzunuz var mı bizden?
Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Nasılsın? Nasılsın? Keyfin yerinde mi?
Futbolu özlediniz mi abi?
Özlenmez canım.
Aynen.
Özlenmez. Üç takımda var benim. Seyrediyorum hep şeylerinizi.
Aynen abi.
Yapalım. Olacak böyle.
Aynen abi.
Bir aydır evden çıkamıyorum ya. Çıkmıyorum yani.
Evet, doğrusu o abi zaten ama inşallah geçecek. Biz de öyle ümit ediyoruz. Biz de aynı şekilde evdeyiz.
Sağ ol. Sen ikiz kardeşim ya. Aynı gün doğduk, hatırlıyor musun?
Evet abi, hatırlıyorum. Aynen hatırlıyorum abi, denk gelmiştik.
24 Haziran.
Evet aynen.
Barış, Messi, Gördes.
Evet.
İkizim, haberin olsun ha.
Vay vallahi çok sevindim abi, ne güzel.
Yani o kadar sevindim ki tarifi mümkün değil ama şöyle tarif edeyim zamanım varsa.
Tabii ki de Hasan amca.
Sanki deplasmanda lider takımı yenmişçesine sevindim.
Teşekkür ederiz Hasan amca. Biz de sizin sesinizi duyduğumuz için çok mutlu oluyoruz.
Özlediniz mi futbolu?
Vallahi çok fena ya. Senelerdir alışkınız ya.
Doğru doğru abi, biz de sizleri özledik ya. Hem futbol olsun hem bu ortam olsun.
Bir ihtiyacınız var mı?
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Aradığın için çok naziksin Barış.
Bir şey değil abi. Hadi kendinize iyi bakın abi.
Bizler için önemlisiniz siz. Kendinize dikkat edin.
Siz de benim için önemlisiniz ya.
Sağ ol, sağ ol.
Ne diyorsun ya? Evdeyiz işte, bir yere çıkamıyoruz.
Evet.
Yaştan dolayı.
Bir ihtiyacın, bir eksiğin var mı?
Sağ ol, Allah bin kere razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten özelsin. Allah senin önünü ve ufkunu açsın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Söylüyorum, yaptığın hareketler yani bizlere benziyor açıkçası. Seni tebrik ediyorum.
Sağ ol amcım, teşekkür ederim.
O çocuklara çarşıdan pazardan gönderecek bir şey varsa sen bizi yönlendir. Ailesi, annene, babana, kardeşlerine selamlar.
Çok sağ olasın amcam, ellerinizden öperiz.
Tüm yanaklarından.
Sağ olasın amcam, görüşmek üzere.